Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Güzel oyuncu Özge Yağız ve yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci yine en güzel pozlarıyla karşımızdalar. Hepsi birbirinden güzel pozlarıyla hayranlarını bir kez daha mutlu ettiler. İki sevgilinin arasındaki ilişki her zaman gibi tüm güzelliğiyle devam etmekte. Aşklarını doya doya yaşayan Özge ve Gökberk'in en güzel resimlerini sizler için hazırlıyorum arkadaşlar. Umarım beğeniyorsunuzdur. Gökberk ve Özge mutluluklarını bizimle paylaşırken bu beraber geçirilen zamanı güzel şeylere yormak istiyorum. Yeni bir projeyi birlikte paylaşacaklarını umut ediyoruz. Özge Yağız ve Gökberk Demirci ile ilgili gelişen yeni haberleri ve paylaşımları takip etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.